Olamaz Tofi.
Ha, ne oluyor be?
Tofi çabuk uyan.
Yok, beş dakikada.
Hadi hadi, bu hastaneden artık kaçmamız gerekiyor. Ben buradan çok sıkıldım.
Ya sen sıkıldın diye ben niye kaçıyorum be?
Ya bana ne, bütün gün bebek maması yiyorum, altımı değiştiriyorlar. Bıktım artık.
Of tamam ya tamam, ne yapacağız peki dışarıda?
Tofi dışarıda artık gerçek hayatı görme zamanı. Artık bir bebek olarak yaşamayacağız da böyle birazcık yetişkin olmaya çalışacağız.
Of, yetişkinler işe gidiyor, ben gitmem.
Ya Tofi biz de işe gidebiliriz. Belki de gitmeyiz. Neyse onu göreceğiz işte. Hayat bize gösterecek. Ama sana bir şey söylemem gerekiyor. Şu bakıcı kadın var ya.
Evet, ne olmuş ona?
O bizi görmeden buradan nasıl kaçacağız?
<laughs> Gel gel, bütün kurnazlıklar bendedir.
Ne kurnazlığından bahsediyorsun? Ne yapacağız?
Yavaş yavaş ineceğiz işte.
Ya Tofi emekliyorsun şu anda. <laughs>
Emeklerim ne olmuş?
Çok iyi, çok iyi. Baksana iki tane küçük velet şu anda hastaneden kaçıyoruz.
Evet, peki ne taraftan gideceğiz?
Tofi bence Luna Park'a gidebiliriz, hatırlıyor musun? Hep dergilerde görüyorduk, bebek dergilerinde.
Dön mü dolap?
Evet, dönme dolap var, onlara bakabiliriz.
Evet işte bu.
Tamam ama bir dakika, hava çok karanlık olmadan Luna Park'a doğru gitmemiz gerekiyor. Galiba bu taraftaydı.
Bana bak, bu şehirde kaybolursak seni döveceğim.
Yok be Tofi, yok be, ne kaybolacağız? Baksana kocaman kocaman binalar var.
Sonra millete anlatırsın bebekten dayak yedim diye.
Bu sol tarafa mı gitsem sağ tarafa mı? Sağ tarafta bir şey yok gibi.
Buradan uzak duralım, burada inşaat var gibi.
Evet Tofi, orada inşaat var. Bence sol tarafa doğru gidebiliriz. Bu tarafa doğru gidelim.
Yanlış yönden mi geldik ya?
Aha, dönme dolap bak orada.
Evet gördüm.
Oo, Türk bayrağı da var, ne kadar güzel ya. Tamam o zaman dönme dolaba doğru gidelim. Buradan yol alalım.
Ben gelmiyorum.
Ya niye gelmiyorsun Tofi?
Bir dakikalık saygı duruşu.
Ya gel gel hadi gel. Şu anda özel günler değil, gel.
Tamam be, geliyorum.
Şimdi bu dönme dolaba bakacağız bakalım neler var diye Tofi.
Ne var ki orada?
Bilmiyorum işte, göreceğiz onu. Bakalım neler var içeride.
Oo, ne kadar hızlı koşuyoruz be.
Tofi şu dönme dolabı görüyor musun?
Oo, ben binmeye kaçar.
Havada çok karardı ya. Yapacak bir şey yok ama tamamdır. Bakalım burada ne var? Dur Tofi, ne yapıyorsun?
<laughs> Buraya geldim.
Ee, atla bakalım oraya.
Atlarım. Hoppa. Oha!
Oha Tofi, bu bildiğin trambolinmiş.
Evet ama ben ileri atladım yanlışlıkla.
Oo, bu çok keyifli. Zıplıyorum zıp zıp.
Ben de yapacağım, ben de yapacağım, ben de.
Hop of ya, bu tam benlik Tofi.
Hayır, bu tam benlik.
Zoing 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 sesleriyle birlikte şu anda havaya doğru uçuyorsun. Tofi hadi gel bakalım, şurada bir tane kale var, ona bakalım.
Kale mi? Nerede? Ben de geleceğim.
Bak bak bak, burada kale var, görüyor musun?
Oo, bu ne? Zıplama kalesi mi?
Evet, zıplama kalesi çok keyifli.
Oo, ben burada sabaha kadar dururum.
Tofi sana bir şey söyleyeyim mi? Burada galiba birbirleriyle güreşiyor çocuklar.
<laughs> Ben seni... O, oha!
Tofi oraya nasıl çıktın ya?
Bilmiyorum, ben de çok şaşırdım. Çıkabiliyor musun?
Sana bir şey diyeyim mi? Aşırı keyifli bir şey bu. Dur bakayım ben nasıl çıkacağım? Sağ sol sağ sol sağ sol ama yapamıyorum ben.
Ha, bu işte benim yeteneğim var.
Ya nasıl yapıyorsun? Aha tamam tamam geliyorum, hazır mısın?
Hazırım. Oha kaç...
Oo, Tofi!
Nereye? O- <laughs> Beceremedin.
Tamam tamam bekle şimdi, geliyorum geliyorum ve geldim.
Oha, aa, ben de geldim.
Tamamdır Tofi, bu çok heyecanlıymış da. Tamam bakalım şu dönme dolaba binelim ama galiba dönme dolaba binemeyeceğiz.
Neden binemeyeceğiz?
Çünkü bizim boyumuz yetmiyor, o yüzden bunu yapmamız lazım.
Aa, bunu nasıl yapacağız ki peki?
Tamam böyle yapacağız böyle yapacağız, atlıyorum, atlaya atlaya gideceğiz.
Vay, şimdi anladım.
Tofi sana bir şey diyeyim mi? Dönme dolaba binemiyoruz galiba. Çünkü bizim boyumuz hala yetmiyor. Baksana.
Hoppa, yetişemedim bile. İyi de bunun elektriği nereden geliyor?
Ya ne bileyim. Aha şurada çarpışan arabalar var, gel.
Oo, çarpışan arabamın bayılırım.
Çarpışan arabalara binelim binelim binelim.
Oo, işte budur be.
Tofi göremiyorum ama kendimi. Neyse şöyle yapalım.
Önümü görmüyorum.
Tofi ben de göremiyorum. Gel buraya, seni ezeceğim.
Hoppa.
Ye bakalım şunu, ye bakalım. Ha nasılmış ha benimle kapışmak, söyle bakayım.
Ben daha iyi yer. Aa, olamaz, sen de çok iyiymişsin. O zaman ben kaçar.
Hayır, nereye kaçtığını <laughs> sanıyorsun? Hayır.
Araba sığmıyor ya, kaçamıyorum.
Tofi kaçamazsın. Nereye kaçıracağını sandın ha sen bunları? Gel bakalım buraya.
Aa, beni çarpıştırdın be sürekli.
Tamam tamam dur bakalım, bunları kaçırmayı deneyelim. Gelsene.
Tamam, iyi de tamam. Tamam, bunları çıkarabilecek miyiz buradan?
Çıkaramıyoruz Tofi ne yazık ki. Olmuyorlar.
Of ya, dışarıda sürmek istiyordum bunları.
Evet ben de dışarıda sürmek istiyordum ama ne yazık ki olmuyor Tofi. Hiçbiri olmuyor.
Kaybettik maalesef ya. Ben kaybettim.
Tofi sabaha kadar çarpışan araba sürdük ya.
Evet, çok yoruldum. Ne yapsak, geri mi dönsek hastaneye?
Ne yapsak? Hayır, hastaneye geri dönmeyeceğiz. Biz bu gerçek dünyayı keşfetmek üzere yola çıkmış iki en yakın arkadaşız. Unuttun mu bunu?
Doğru, Mars'a geldik sanki. Ne var be, dışarı çıktık alt tarafı.
Evet dışarı çıktık. Sonunda hastaneden, beşikten başka bir hayat tadıyoruz burada. Sen diyorsun ki hastaneye gidelim mi?
Doğru söyledim. Ben okula gidiyorum o zaman.
Aa okul mu? Doğru söyledin, okula gidelim.
Ha, bakalım ne var ki?
Bilmiyorum Tofi, içeride neler var. Tamamdır Tofi, o zaman soldaki sınıfa gidelim bence.
Na üç B mi? İşte biz o kadar büyük değiliz ki.
Tamam tamam soldaki sınıfa gidiyorum. Aha bir dakika.
Bunlar da ne? Aa, şey dört işlem.
Tofi hemen bana bir tane kağıt kalem at, şunları yazacağım.
Tamam, atıyorum.
Tofi galiba bunların cevabını yazacağız.
Evet evet, cevabını yazman gerekiyor. Al sana bir kitap bir de kağıt.
Tamamdır. iki çarpı altı. iki çarpı altı kaç eder? on iki eder, doğru mu?
Vay, sen bunları nerede öğrendin?
on iki yazıyorum. dört çarpı iki sekiz eder. Bu da doğru değil mi?
Evet, hayır, bir, bir dakika ya. bir, iki, üç parmaklarımla sayıyorum. sekiz ediyor.
Hayır Tofi sekiz etmiyor. E tamam, ben de aynısını söyledim. sekiz ediyor. Yazdım bile hatta buraya.
Benden daha iyi yazmış olamazsın.
beş çarpı üç on beş ediyor.
Nasıl? Bir dakika. Aa, doğru. Bana bak ya, sen nasıl hepsini biliyorsun?
Yani beş tane üç eşittir on beş. Tofi ben böyle boş boş yatmadım. dört çarpı üç de on iki eder, doğru mu?
Hayır, on altı eder.
Hayır Tofi, sen yanlış biliyorsun. dört kere dört on altı eder bir kere.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Aa, doğru, on ikiymiş.
E devamı nerede? Söyle bakayım.
Nereden bileyim ki ya, doğru yaptık işte.
Tamamdır. beş çarpı altı otuz eder. Bunu da yazıyorum.
Ben biliyorum, altı kere altı otuz altı ediyor.
altı kere altı otuz altı ediyor. Onu doğru söyledin. Tamamdır. Ee, bir dakika. otuz altı imzalıyorum. Cevaplar ve gönderiyorum bunu.
Aa tamam, e, okul birincisi olduk mu?
Tamamdır. Müdüre verdim. Ne bileyim ya, ben bütün soruları cevapladım. Daha bundan sonrasını kim yaparsa yapsın, benim okulum bitmiştir arkadaş.
Vallahi senin o notları alıp başkası yaparsa görürüz.
Ya kimse bir şey yapmaz. Tofi, sonunda ilk arabamızı alacağız.
Evet, ben en büyük arabadan yani Ferrari'den istiyorum.
Evet, ben de Ferrari istiyorum. Bakalım paramızla ne alabiliriz? Tofi, Ferrari falan yok burada.
Şey yok mu ya, Nikola Tesla?
Ya onun ne işi var burada? O bir kere öldü. Neyse, bu ikisinden birini seçmemiz gerekiyor. Hangisini alacağız?
Tabii ki de ben hızlı motor severim.
Tamamdır o zaman ben de bu A T V'yi alayım. Oo, çok da yakıştı bana ya.
Benimkinin benzinini full demişler be.
Tofi, galiba bunu süremiyorum.
<laughs> Benzin yoktur belki.
Evet, benzini yok. Neyse şunun benzinini doldurayım hemen. Aa, bir dakika, kırıldı. Gel bakalım buraya. Aha, ne oluyor? <laughs> Dur bakayım.
Doldurabildin mi?
Aa, Tofi!
Ne yaptın be, çık altından.
Oha!
Bana bak, ezileceksin orada.
Tofi, bu nasıl oldu? Mümkün olamaz böyle bir şey.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Aman tanrım Tofi, bu ne ya böyle?
Aa, deli misin? Bıraksana onu.
Ya bırakamıyorum, bırakamıyorum, bırakamıyorum. Tofi, sonunda bıraktım.
İşte budur adamım, hadi be, daha yola çıkacağız.
Dur bakayım, ben şuna bir benzin doldurayım. Heh, tamam dolduruyorum. Bekle Tofi, itme beni de şuna bir benzin koyayım.
Hızlı doldur, hızlı. Vurur.
Tamam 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 koydum. Sonunda büyüdük birazcık. Aa, arkaya oturdum yanlışlıkla. Tamamdır, baksana çok iyi oldu şu anda.
Oha, ön kaldırdım, gördün mü?
Tofi fazla ön kaldırma, daha araba sürmeye yeni başladık.
Evet ama motor sürmeye yeni başlamadık. <laughs>
Gerçi biz araba sürmüyoruz, motor sürüyoruz. Çünkü daha araba sürecek kadar büyümedik.
Evet, sen A T V sürüyorsun, A T V T V.
Evet, A T V'yi hatta daha küçük yaşımda bile sürerdim ama olsun, köy alanında A T V sürülür, bir şey olmaz.
Bana bak, seninki akülü araba gibi.
Ya Tofi ne akülü arabası Arabasından bahsediyorsun ya, konuşma.
<laughs> Ben daha hızlıyım.
Tofi bu arada çok eğlenceli motor sürmek ya.
Evet, ben çok eğleniyorum.
Şu anda var ya, hayatımda son zamanlarda en çok keyif aldığım şeylerden birisi bu motor sürmek.
Of, ama çok paramız gitti ya. Annem babam kızmasın.
Tofi yapacak bir şey yok artık. Eyvah, yapacak bir şey yok artık. Araba sürme zamanı.
Evet, kendinize iyi bakın. Bye bye. Moni hoş geldin en yakın arkadaşım.
Tofi demek ki yeni evim bu.
Evet, bu nasıl Barbie evi?
Ya Tofi niye pembe ev aldın? Yanında kırmızı ev varmış, onu alsaydın.
Aa, bana emlakçı onu göstermedi.
Arkanda da bir tane köylü kafalı ev var, onu da alabilirdin.
<laughs> Bunu alsaydım var ya gül gül ölürdük. Kaşlara bak.
Tofi tamam olsun, pembe ev de güzeldir. Ben pembe rengini severim. Demek ki yeni evim burası.
Evet, baksana merdivenlerim havada uçuyor gibi.
Oo bayağı iyiymiş bu arada. Kaç paraya aldın bu evi?
Burayı tam tamına bir buçuk milyon T L dolara aldım.
Oha abartma Tofi, o kadar para sende ne arar?
<laughs> Biz de yapıyoruz bir şeyler, anladın ya.
Ee bu evin içi boş ama.
Eşyalarım daha siparişte. Ampul kargo getiriyor.
Ampul kargo ne ya? Neyse tamam, neler aldın ki bu evde? Oha bir dakika, çok güzel bu arada, pes pembe.
Evet, çok tatlı durdu.
Tofi bence burayı salon yapabilirsin. Şömine de burada.
<laughs> Bence bu evi Lia'ya bile verebilirim.
Oo doğru söyledin, mantıklıymış. Aa bir dakika, ben de şu karşıdaki köylü kafalı evi alayım.
E tamam ama orası daha pahalı olabilir. Komik ya hani.
Ya Tofi ne alaka, bir tane odası var, hatta iki tane var.
Bir oda, bir salon, bir de bir de salon galiba.
Tuvalet bile yok. sıfır artı sıfır bir.
<laughs> Evet, sanırım <laughs> benim evime geleceksin tuvalet için.
Ee, ya da şu bahçeyi pırt yapabilirim. Baksana arka tarafına.
Hayır saçmalama ve bütün mahalleyi kokutacaksın.
Doğru söylüyorsun Tofi, doğru söylüyorsun. Bu zaten bir şakaydı. Neyse ya. Ya Tofi iyi de benim ev alacak param yok ki.
Ya onu da mı benden bekliyorsun?
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi aklına?
Bence para için McDonald's'ı soyabiliriz.
McDonald's mı?
Evet, McDonald's'ı soyacağız.
Tamam ama Burger King'i niye soymuyoruz, McDonald's'ı soruyoruz?
Çünkü bizim köyde sadece McDonald's var.
Of doğru. Neyse ben Popeyes'ı başka köye giderim o zaman.
Tamamdır, aha McDonald's şurada, hemen gidelim oraya. Bak görüyor musun, hadi gidelim. Tofi sonunda McDonald's'a geldik.
Evet, peki nasıl soyacağız?
Tofi içeride kimse yok ki, gireceğim böyle şuradaki kasaya dümdüz gitmeyi düşünüyordum ben.
Ama kamera falan yok mu?
Ya kim görecek bizi ya, boş ver ya. Gel bakalım soyalım, neler var. Oha altmış dört tane altın.
Burada da var aynısından.
Oo burada da altmış dört tane var. Tamamdır, bu kadar altın bize var ya ömür boyu yeter.
Harbiden de yeter, istediğimiz şeyleri yaparız.
Tamam tamam hadi. Aha Tofi o sesleri duyuyor musun?
Aa, o ses ne be?
Siren sesleri duyuyor musun?
Kaçalım kaçalım, çabuk kaçalım.
Hayır hayır olamaz. Tofi ne zamandan beri hapishanedeyiz ya.
Ya gerçekten burada yata yata var ya, resmen suçlu oldum.
Tofi ben artık buradan kaçmak istiyorum. Yeter artık, bana ne ya?
E buradan nasıl kaçacağız?
Ya ne bileyim Tofi, yeter artık dedim ya. Artık burada kalmak istemiyorum. Bıktım buradan.
Ama ben sana demiştim, tamam mı? Ben sana demiştim o altınları almayalım diye.
Ya yapacak bir şey yok Tofi de peki buradan nasıl kaçabiliriz? Şöyle bir düşünelim nelerimiz var diye.
Aa, düğme var burada bir tane.
E, düğmeye basıyorum hiçbir şey olmuyor ki.
Of, doğru söyledin ve burada plaka var.
Aa, her yerde düğme var. Bu düğmeler ne işe yarıyor? Baksana hiçbir şey olmuyor.
Evet, e, bu düğmeleri kullanabiliriz belki.
Aha Tofi aklıma çok güzel bir şey geldi. Bak burada yerde kızıl taşlar var.
E ne olacak?
Bu kızıl taşları böyle yapsam böyle yapsam peki kapıyı açar mı?
Dene bakalım.
Aha aha açtı.
Oo tamam, bas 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 bas.
Tamam bastım bastım. Aa gelemedim ben.
Gel gel gel, kapıyı açtım.
Oo kapıyı da böyle açıyormuşuz. Tofi kurtulduk sonunda.
Tamam, gizlice gitmemiz lazım kimse görmeden.
Evet Tofi evet, kimse görmeden bu hapishaneden acil bir şekilde vın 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 kaçmamız lazım.
Kendinize iyi bakın. <laughs>
Evet sonunda kaçtık Tofi. <laughs> Tofi.
Moni ne hallere düştük böyle.
Tofi çok yaşlandım ben ya.
Evet, gençliğimizi çok hızlı yaşadık. Ne oldu bize?
Tofi çok yaşlandım ya. İlk doğduğum yatağa tekrardan geldim.
<laughs> Bizi acaba hatırlıyorlar mıdır? Kaç yıl oldu?
Evet Tofi, şehir de çok değişti zaten. <laughs> Baksana hastalıktan öleceğim.
<laughs> Dur be, bana da bulaştırma.
Tofi zaten bulaştı bulaşacağı kadar.
<laughs> İyileşmemiz lazım. Daha çok işimiz var.
Of evet doğru söylüyorsun. Neyse hadi uyuyalım artık.
Uyuyalım o zaman. <laughs>
Bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı sakın unutmayın. Ayrıca etrafta çıkan videoları sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.